Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tepside kıyma tavası yapacağım. Önce soğanlarımızı, sarımsaklarımızı doğrayarak başlayalım. Şöyle beş tane orta boy kuru soğanım var. Robotumuza atıyorum. Şöyle bir sürü sarımsağım var. Bu beyti lezzeti veriyor. Bunu da atıyorum. Bir tane kırmızı biber var. Bunu da temizleyip atalım. Bunu robotumuza çok lapa yapmadan çekeceğiz. Evet, malzemelerimizi çektik robotumuzda. Şimdi yarım kilodan biraz fazla kıymamız var. Kıymamızın miktarı isteğe bağlı. Üzerine dökelim. Benim kıymam yağlı. Yağlı kıymadan çok lezzetli olur zaten. Ama biraz daha kuyruk yağı koyuyorum. Kuyruk yağı artı bir lezzet verir. Yarım tatlı kaşığı kadar biber salçası ekliyorum. Tuz, karabiber, kırmızı biber ekliyorum. Şimdi bunu güzelce yoğuracağız. Çok güzel yoğurduk arkadaşlar. Şimdi de pişireceğimiz tepsimize yayacağız. Evet, tepsimize alıp eşit bir şekilde yayalım. Şöyle yarım su bardağı kadar suyun içerisine bir tatlı kaşığına yakın domates salçasını koyup karıştıralım. Üzerine gezdiriyoruz. Şimdi tavamızın üzerine biberlerimizi dizelim. Şöyle küçük soğanlar koyuyorum ben. Ve bir sürü de kabuklu sarımsak. Aşırı lezzet veriyor. Bunların şu baş taraflarını aldım. Ama kabuğunu kesmedim.
Evet, şimdi fırınımıza gönderelim. yüz doksan iki yüz derecede pişesiye kadar bekletelim. Evet arkadaşlar, bakın. yüz doksan derecede otuz beş kırk dakikada pişti tepsi kebabımız. İnşallah dener, siz de beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.